Mi çekiyor, sizi çekiyor ben.
Evet başkanım, halka anlatıyoruz başkanım. Bizim görevimiz bu, biliyorsunuz. Siz de anlatıyorsunuz ya. Televizyonların önünde siz de filmler çekiyorsunuz. Evet. Yo anlatın canım, ben biliyorum ne olduğunu. Sizin bürokrat... Hani Cumhur İttifakı sizi engelliyordu, Mersin'e yatırım yaptırmıyordu. Nerede? Böyle mi engelliyor? Arkanızda Cumhurbaşkanımızın temsil eden başkan yardımcısı Murat Kurum ve bu paralar bir şekilde okeyleniyor ve iktidar sizi engelliyor. Doğru. Nasıl bir engelse anlamış değiliz. Biz deniz kızının sermayesini arttıracağız ama Akdeniz'e gelince C H P'li ve H D P'li meclis üyeleri sermaye artırımına götürmeyeceğiz. Rezil olsun Millet Bahçesi. Bunu mu istiyor millet?
Çevreci olduklarından başkanım.
Kentsel dönüşüm diyoruz her seferinde. Her seferinde bu şehrin tek bir kurtuluşu var. İnsanların razı edildiği, halkların onayı alınarak, bölgelerdeki yaşayan insanların onayı alınarak, mağduriyetin önüne geçilerek kentsel dönüşüm diyoruz. Çay Mahallesi'nde bunu yaptık, bitirdik. Çok da rağbet var. Barış Mahallesi'nde de bu ayın sonunda ihalesine çıkıyoruz. Yılların Barış Mahallesi. Çivi çakılmamıştı. Ada bazlı yepyeni bir şehir yapıyoruz Barış Mahallesi'nde, TOKİ ile beraber. Bir bakıyorum meclisten bir yetki alınacak. Yine C H P'li ve H D P'li meclis üyelerimiz ret oyu veriyor bize. Yetki vermiyor. Ya kentsel dönüşüm yapıyoruz. Herkes memnun. Halk istiyor. Şehri değiştiriyoruz. Yine mecliste ret oyu veriyorlar.